Eskiden görünen eller vardı. Şimdi görünen ellerden ceplerimizdekini boşaltıyorlar.
Türkiye tarihinin en büyük vergi affı çıkıyor. Sizce bu vatandaşı rahatlatır mı?
Rahatlatır ne nispeten? Tabii niye rahatlatmaz? Yani borcu olanı rahatlatmaz. Senin şimdi borcun var bana 5000 lira siliyorum yahut 2000 lira hoşuna gitmez mi?
Niye rahatlatsın ki? Devletimize külfet.
Vergi affı bugüne kadar vecibelerini yerine getirmeyenlere çıkıyor. Dolayısıyla zamanında vergisini ödeyenlere hiçbir şey yok. Her zaman kayıp onların.
Yani ücretler zaten vergilerini veriyor, peşin kesiliyor ama işverenlere çıkan bir af diyorsunuz, öyle mi?
Pek tabii efendim, pek tabii efendim, pek tabii efendim.
Rahatlatır ama ben ona karşıyım ya. Şöyle karşıyım. Demin arkadaşlarla da bunu sohbet ettik. Bir gün vergimi aksatmadım. Arabamdan al vergi ne dedim. Benden bir tanesi kafa buluyor. Hem de bizim bu şeyimize de ters olan. Siz öden diyor. Biz diye 3 sene oldu ödemedim bir sene diyor. Afa girdi diyor. Hani bana kafa buluyor. O da benim zoruma gidiyor. Gitti yani.
Sizin suçunuz ne?
He?
Sizin suçunuz ne? Verginizi ödediğiniz için.
Suçum yok. Ben yine şimdi hepsi şimdi yine ödedim.
Türkiye tarihinin en büyük vergi affı çıkıyor. Sizce bu vatandaşı rahatlatır mı bu vergi affı?
Rahatlatmak zorunda, başka alternatifleri yok çünkü. Böyle olunca yani yok olan bir geliri insanlar böyle bir uygulamayla artıya geçiriyor. Bu da güzel bir şey tabii.
Türkiye tarihinin en büyük vergi affı çıkıyor. Sizce bu vatandaşı rahatlatır mı?
Vergi affı bana sana değil ki. Yani büyüklere çıkıyor vergi affı. Gidip büyük şirketlere yapıyor. Bana sana yapsalar neyse de gidip büyük şirketlere yapınca maalesef.
Türkiye tarihinin en büyük vergi affı çıkıyor. Sizce bu vatandaşı rahatlatır mı bu vergi affı?
Yok ya, rahatlatmaz. Geçicidir hepsi bunların. Hiçbiri vatandaşı rahatlatacak şey değildir.
Vallahi şu anda vergi affının çıkması lazım ve vergi veren insanları da cezalandırmış oluyorsun. Mesela adam mesela 3 sene 5 sene vergi vermiyor. Onun faizle birlikte öbür tarafta adam peşin vergi veriyor veyahut da günü gününe vergisini ödüyor. Bunun da düzenlenmesi lazım.
Peki Türkiye tarihinin en büyük vergi affı çıkıyor. Sizce bu vatandaşı rahatlatır mı?
Bu ne kadar safsata? Ne demek vergi affı ya? Dediğin gibi yani vergi verenler ne demek lazım? Çok düzenli bir şekilde, sistemli şekilde vergisini veren vatandaşlar ne demek lazım?
Böyle böyle macera olmaz arkadaşlar.
Rahatlatır da şimdi ödeyene de ceza kesmiş gibi oluyoruz bu arada. Normal ödeyen vatandaşa da ceza kesmiş gibi oluyoruz.
Türkiye tarihinin en büyük vergi affı çıkıyor. Sizce bu vatandaşı rahatlatır mı?
Yok, fakire af yok ya, şeylere, çetelere var af.
Vergi affı çıkıyor. Affı değil, faizinin affı çıkıyor. Vergiye yoksa ben vergi veriyorum, vatandaş vermiyor, onu affetmiyor. Şimdi çarpıtarak soru sorulunca vatandaş onu yanlış yorum yapıyor. Hükümet, devlet, idareciler vergiyi affetmiyor. Verginin faizini affediyor. Ve bu da tabii ki vatandaşı rahatlatacak.